Evet arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle Kog'Maw, Kog'Maw'ın, Kog'Maw'ın hikayesini anlatacağım. O neydi be? Neyse, eh, bu benim Kog'Maw'ın en sevdiğim kostümü. Neyse. Başlıyorum. Bir dakika. <clears throat> Bu sadece aç haliyle öfkeli halini görmek bile istemem. Kahin Malzahar Icat Icathia yeniden doğduğunda zihnine demir atan uğursuz bir ses tarafından oraya yönlendirilmişti. İçinden gelen bu ses ona korkunç bir amaç bahşetti. Bu artık Malzahara, Malzahara ne diyor? Eziyet et, etse de sen e, ne diyor? Senin sonu gel senin sonu gelmez. Çağrıları bir bir an olsun kesilmedi. Bu belalı kılavuzun şimdi Runeterra'nın yolunu gösteren zayıf pırıltılı Asya buluşması gereken boyutlar arasında ça- çatlağı genişletti ve kokuşmuş bir yaratığın akıl ede, ed, erdirmeyeceği bir eşikten <clears throat> eşikten geçmesinden neden oldu. Böylece Kog'Maw, Icathia'nın laneti haberi, haberini arasına ortaya çıkararak tekinsiz bir merak duygusuyla Valoran'a geldi. Kog'Maw'ı Runeterra'ya getiren pırıltı oyunbaz bir şekilde onu Malzahar'a çekti. Dahası karşılığını her şeyin dehşete düşmesiyle yola düş, düşmesine yol açsa da bulunduğu bir ortamı taşıması için onu teşvik etti. Runeterra'nın büyüleyici renkleri ve kokuları Kog'Maw'ın başını döndürmüştü. E, yaratık bu tuhaf dünyanın nimet, nimetlerini bildiğin tek yolla keşfetmeye koyuldu. Yalayıp yutarak başlarda sadece rastladığı yabani bitkiler ve hayvanları deniyordu. Çorak fırtına düzlüklerini geçtiği sırada ise gö- göçebe bir kabileye denk geldi. Görünüşe göre bilinen fizik kurallarını etkilemeyen Kog'Maw bütün e, göçebeleri göçebeleri ve önüne koydukları her engeli kendi kütlesi ve hacmini kaç kat olursa olsun yiyip bitirdi. Birbirine geç, birbirine geçmiş kurbanları bir anlığına kaderlerine yarattığını açık ağzından damlayan ve yere yaptığını cızırdayan salyaların etkisine bağlayacak fırsatı bir ihtimal bulsa da bu fırsatın çok kısa sürdüğünü kesin gel, gel gelelim çektiği bu çılgın ziyafet bile Kog'Maw'ın iştihamına, iştahına bas, e, bastırmayarak bastırmaya yetmedi. Kog'Maw bir yandan bir yandan ziyafet Kog'Maw bir yandan istemsizce Malzahar'a doğru çekilir, bir yandan da önüne ne çıkarsa yalayıp yutmaya devam ediyor. Malzahar'ı bulunca neler olabileceğini tahmin edilmek bile çok edil, edebilmek bile çok kolay değil. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda sizi size Kog'Maw'ın hikayesini anlattım. Arkadaşlar, LoL videosu gelecek mi? Yani bir oyun içinde. Hayır, gelmeyecek. Yani çekmek isterdim ama olmuyor. Çünkü Bandicam on dakika çekebildiği için. Neyse, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atın ve beğenin. Beğenirseniz ve kanalıma abone olsanız teşekkür ederim. Hepinize hoşçakalın.